Müjdat Güler'e gidelim. Nova Holding C E O. Hoş geldiniz Müjdat Bey.
Hoş bulduk Pelin Hanım.
Şimdi bugün hemen sıcak veriyle başlamak istiyorum. Özellikle Türkiye genelinde konut satışlarına baktığımız zaman iki bin yirmi Mayıs ayına ilişkin bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk dört nokta altı oranında bir azalış gerçekleştirdi konut satışı. E, buradaki peşi sıra gelen destekler de var, kredi destekleri vesaire. Nasıl yorumlarsınız bu veriyi?
Şimdi efendim Mayıs ayı sizin de malum olduğunuz üzere sokağa çıkma yasağının oldu ve e, bu faiz indirimleri bir Haziran'da başladı. Buna rağmen eğer Türkiye'de elli bir bine yakın bir konut satılıyorsa konut talebinin ne kadar yüksek olduğunu e, gösteriyor. Bu açıdan e, sokağa çıkılma yasaklarının olduğu dönemde e, böyle bir azalma e, hiç önemli değil.
Hı hı.
Çünkü konut satışları geçen seneki bir milyon üç yüz kırk altı bin rakamı gene yakalayacak. E, Nisan ayında kırk bir bine indi. Bu sene bu ay elli bir bin. Fakat önümüzdeki Haziran ayında yüz elli bin adet konut satış rakamını göreceğiz hep beraber.
Evet, ciddi bir rakamdan bahsediyoruz aslında. Buradaki bağlamda Türkiye ekonomisinin lokomotif bir sektörü olan da inşaat sektörü ve ardından konut piyasasından bahsediyoruz bu bağlamda. Peki stok eritme söz konusuydu. Yani bir stok eritememe durumu vardı. Yani bu kur krizinden sonra da gelen bir e, yine gelen bir gelişmeyle beraber baktığımız zaman aslında biraz daha stok eritme durumuna gitmişlerdi. İstihdama çok bir katkısı yoktu. Bundan sonraki süreçte istihdama olan katkısı ve stoklar eriyip yeniden tekrardan lokomotif sektörü canlandırma söz konusu olur mu? Ne dersiniz?
Hayır, şöyle söyleyeyim, öyle bir şey olmayacak Pelin Hanım. Çünkü şöyle bir rakamlara bakın. Piyasada şu anda alınıp satılan şey e, ikinci el konutlar satılıyor. E, bu birinci ellerde zaten üretimleri biz yaklaşık olarak yüzde altmış yetmiş inşaat ruhsatlarında bir azalma oldu. Genel listeye bakarsanız yüzde elli altmış civarında bir azalma var. O yüzden e, istihdam rakamlarına bakın. Eskiden e, inşaat sektörü yaklaşık iki onda iki milyon insana iş verirdi. Şimdi biz e, bir milyon adama bile iş vermiyoruz. Bu e, işsizlikteki artışın en önemli rakamı inşaat sektörünün üretim yapmamasından kaynaklanıyor.